Bir önceki videoda süreç madenciliğini anlattım. Peki süreç madenciliği nerelerde kullanılabilir derseniz şöyle biraz düşünelim. Aslında öncelikli olarak sanki hizmet süreçleri karşımıza çıkıyormuş gibi. Mesela bir satın almanın satın alma sürecinde sat, farklı farklı birçok satın alma yapılmaktadır. İşte yardımcı malzemeler olabilir, indirekt malzemeler olabilir, ham maddeler olabilir, hizmet satın almaları olabilir. Bu satın almaların hangilerinin ne kadar sürede yapıldığı, nerelerde sıkıntılar yarattığını görmek amacıyla yapabilirsiniz. Aynı şey satış süreci için olabilir. Ee, ama isterseniz üretim verilerini kullanarak, hatta e, üretim hattında barkod kodların okutulduğundaki log datalarını kullanarak bir ürünün e, hattın başından hattın sonuna kadar, işletmenin başından sonuna kadar ne kadar sürede gittiğini, nerelerde beklediğini, ne kadar süre beklediğini detaylarını görme imkanı söz konusu olabilir. Biraz daha farklı düşünelim. E, sayaç okuyorsunuz diyelim. İşte telefon olabilir, e, doğalgaz olabilir, elektrik sayaçları, su sayaçları olabilir. Bu sayaçlar da eğer dijital sayaçlarsa bu sayaçlar okutulduğunda gene bir log datası ortaya çıkar. Bu log datalarından herhangi bir sayacın diğer sayaca gidene kadar ne kadar sürede okutulduğu gibi detaylı analizleri yapma imkanı söz konusu olabilir. Bunun dışında en çok kullanılan hizmet süreçlerinden biraz bahsettik. E, belirli raporlamaların analizleri yine süreç madenciliği ile yapılabilir. Bir raporun farklı farklı veri tabanlarından toplandıktan sonra ne kadar sürede oluştuğu, o rapor oluşurken o veri tabanlarında ne kadar süre manuel işlerden dolayı beklemeler olduğu gibi detayları görme imkanı söz konusu olabilir süreç madenciliği ile. Özellikle hizmet süreçlerinde yalınlaştırma gibi faaliyetler yapmak istiyorsanız, e, süreç haritalama ya da süreç modelleme gibi post-itlerle yapılacak bir çalışma yerine süreç madenciliği yazılımıyla daha veri yoğun, daha doğruya yakın, hatta en doğruya yakın analizleri yapma imkanına sahip olabilirsiniz.